İyi akşamlar dostlar. Bugün değerlendirdim yaklaşık altı kere dört yirmi dört. yirmi dört hisseden arkadaşlar üç tanesi dikkatimi çekti. Vestel Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş nesi dikkatimi çekti onu anlatalım. Hisse bir defa düşeni kırmış. Birçok hissede zaten bu durum mevcut. Hatta arkadaşlar bizim borsamıza bile bu, bu durum mevcut. Biraz sıkıntılı bir durum ama şu aşamada bu hisse için biraz sıkıntılı olmaktan uzaklaşmaya başladı. Neden? Ichimoku bulutun üzerine atarsa arkadaşlar hissenin gideri bayağı bir fazla. seksen bire kadar gidebilecek yolun kapısı açılır. Onu söyleyelim. Ne yapması lazım? Şu Ichimoku bulutu olan ellinin üzerine kapatması lazım. Bak, tam elli nokta otuz dokuzun bakın onu söyleyelim. Bunun üzerine kapatması bizim için yukarı doğru bir hamlenin başlangıcı olabilir. Ve hacimli artışı da var. Bakın dip noktasındaki hacim yüz beş milyon iken arkadaşlar yukarıdaki hacim yedi milyon lot. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza durdu diyelim. Diğer bir hissemiz arkadaşlar Borusan Yatırım. Borusan Yatırım'da da bakalım hangi formasyon neler var. Onu da bir görelim. Şimdi Borusan Yatırım'da arkadaşlar bakın çanak muhabbeti tamamlanmış. Hissenin şu aşamada gidebileceği pozisyon olarak da arkadaşlar oldukça yukarılara gitme pozisyonu var. Hedeflediği bölge şu aşamada çanağı bitirdikten sonra çanağın seviyesi bin üç yüz yetmiş dört. Arkasından arkadaşlar iki bin dört yüz altmışa kadar gitme yolu açık gibi duruyor. Buradan aklımıza bulunsun. Fibonacci seviyesi oldukça iyi bir konum. Mevcut fiyatın bin kırk lira olduğunu düşünürsek yukarıya gitmesi için arkadaşlar yüzde yüzün üzerinde bir hatta yüzde yüz kırklık bir potansiyel mevcudu gözüyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Hacim de buna şu aşamada cevaz veriyor gibi gözüküyor. Artı Ichimoku bulutunu üzerine atmış. Bu da ayrı bir durum olarak karşımıza çıktı. Ve tanıtacağımız son hisse arkadaşlar Hektaş. Hektaş'ta da Vestel'e benzer bir durum var sanki. Onu da hemen kontrol edelim. Şimdi Hektaş Ticaret A Ş'ye baktığımız zaman arkadaşlar burada da bir çanak muhabbeti tamamlanmış. Bakın güzel ve Ichimoku bulutun üzerine atmış. Bakın Vestel'de bu Ichimoku bulutun üzerine atmamışlar. Ve yüzde iki yüz yedi potansiyel var arkadaşlar. Burası önemli. yüzde iki yüz yedi az bir potansiyel değil ve hacim de buna destek veriyor arkadaşlar. Hedeflediği bölgeyi de söyleyelim. Hedeflediği bölge şu aşamada altmış dokuz değil de doksan sekiz lira elli dört kuruş arkadaşlar. Burası da önemli ve takip edilecek bir nokta diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Bu tür videolarda arkadaşlar bulabildiğim tüm hisseleri yayınlamaya çalışıyorum. Herhangi bir benim dahilim olan bir durum değil. Sadece teknik olarak gözüme çarpanlar, özellikle bir ayrım yapılmış bir durum değildir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.